Bismillahirrahmanirrahim. Nereye geldik? Eyyuhum yekfulu Meryem'e müteallikun bi mahzufin. Bu mahzuf olan bir şeye, bir fiile taalluk ediyor. Delle aleyhi yulkune aklamahum. Yulkune aklamahum ona delalet ediyor. E, bu yulkuna taalluk etmiyor çünkü istifham demek ki taallikı ancak fiili ef'al-ı kulub ile oluyor. Onun min hasais ef'al-ı kulubi e, yulkune onlardan değildir. Demek ki müteallikun bir mahzufindir. Yulkune delalet ediyor. E yulkunaha kalemlerine attılar. Liya'lemu ta ki bilsinler. Ev yekulu veya efendim desinler. Eyyuhum yekfulu Meryem'e. Hangisi mesela onlardan hangisi Hazreti Meryem'e efendim kefil olacak? Burada liya'lemu illet oluyor. Ev yekulu ile mesela illet yapmıştır. E, bu ancak yani liyubeyyinu ve yuayyinul kafile yani o manada ancak e, illet olur, sebep olur yani e, aklamın atılmasına sebep olur yani. E, fakat yani Zemahşeri diyor ev yekulune yani yekulune yani hal oluyor demek ki kailine yani. Efendim o zaman e, yani e, nun e, nun nun ile yani nunul i'rab ile getirmiş. Demek ki hal oluyor yani. Aha efendim eyyuhum yekfulu Meryem'e yani e, yulkune e, yulkunanın şeysi oluyor. Yani illeti oluyor. İz yulkune eklamehum kailine eyyuhum yekfulu Meryem'e. Öyle yapmıştır. Fakat bizimki illet yapmıştı. Yani liya'lemu taki bilsinler. Ev yekulu veyahut da desinler eyyuhum yekfulu Meryem'e. Fakat işte o yekulu efendim ancak bu tevil ile illet olur. Yani yani yubeyyinu ve yuayyinu el kafile, kafil olanı, kefil olanı tayin etsinler diye efendim kalemlerini attılar. Efendim.
وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ يَخْتَصِمُونَ تَنَافُسًا فِي كَفَالَتِهَا. Yani siz onlar çekişirlerken sen onların yanında değildin. Tenafüsen yani rağbet için fi kefaletiha, onun kefaletinde, Hazreti Meryem'in kefaletinde efendim rağbet e, ile e, ihtisam ettiler. Yani çekiştiler yani. Efendim o ben kefil olacağım dedi. Öteki ben kefil olacağım dedi. Efendim e, sen onların yanında değildin. Yani maksat yani sen ancak vahiy ile bunları öğrenmişsin. İz kâletil melâiketu bu sefer yani hatırla o, o zamanki kâletil melâiketu melekler dediler. Bu da diyor bedelün min iz kâletil ula yani. Yani birinci izkalet izkaletil melâiketu ya Meryemu innallaha istafake yani onun bedeli oluyor. Efendim ve ma beynehuma onların arasındaki olan da i'tiradün cümleyi i'tiradiye ara cümledir yani. Efendim yani e, neydi o onların arasındaki olan yani vaknuti efendim aha, e, <clears throat> ya Meryem uknuti li rabbiki vescudi verka'i ma'ar raki'ine ta buraya kadar efendim. Aa, demek ki cümle-i i'tiradiye oluyor. Efendim. Aa, ara cümle. Ev min iz yaktasimune veyahut da iz yaktasimune'nin bedeli oluyor. Ala enne vuku'al ihtisami vel beşareti efendim fi zamanin muttesi'in. Yani zamanları bir olması lazımdır. Bir bedel, bedel kul minel kul olursa, efendim bedel ihtimal olursa gerekmez diyor. Bedel kul olursa demek ki zamanları bir olmalı. İşte diyor mesela müttesi geniş bir zamanda olduğu için sanki yani zamanları bir olmuş oluyor. Anladım. Ke kavlike mesela senin sözün gibi senete keza. Yani ben falancaya lakitu, ben falancaya mesela rastladım, falancayla karşılaştım. Ne zaman senete keza falan senede. E halbuki efendim bir parçasında sen efendim onunla karşılaşmışsın ama fi senetin demek ki müttesi bir zaman aynı mesela mecazi anlamda demek ki e, bir oluyor yani. Efendim E, vaki olduğu şey demek ki e, hakikidir. Vaki olmadığı şeyler de evet, zamanlarda demek mecazi anlamda efendim, onun zarfı oluyor yani. Am, onun için zamanı müttesi olduğu için demek ki ihtisam ile efendim ondan sonra efendim beşaret yani müjde efendim zamanları bir olmuş oluyor. Dolayısıyla ona efendim bedel oluyor. Bedel kul minel kul oluyor efendim. Ha. Evet. <clears throat> Halbuki mesela e, ihtisam e, efendim başka zamanda olmuştur. Ondan sonra beşaretli başka zamanda olmuştur yani. Efendim. Aha, ama tabi geniş zaman olduğu için işte sanki tek bir zaman olmuş oluyor. E, tek bir zaman olunca bu sefer efendim aha, e, ne oluyor? Efendim bedel olabiliyor. Efendim. Evet. Aha, e, evet. Vel cüzüllezi efendim nam. Evet. Yani efendim misal getiriyor lakitu senete keza yani. Halbuki mesela bir parça senede bir, bir parça zaman içinde on, onunla karşılaşmış. Yani e, tam bütün sene onun zarfı oluyor mecazi anlamda. Onun zarfı, zarfı olmuş oluyor. Burada da öyle yani. Ha, demek ki yani efendim, e, ihtisamın vaki olduğu, e, şey, çekişmenin vaki olduğu zaman ve beşaret efendim e, beşaretin vaki olduğu şey demek ki e, hakikidir. Diğer mesela cüzüller ise yani diğer mesela zamanlar ise mecazi anlamda onun zarfı oluyor efendim. Aa. E, halbuki mesela efendim beşaretin e, zamanı sonradır yani. Efendim, arada mesela e, fark vardır mesela. Yani diyor mesela e, ve in ve in kana ahadul mazrufeyni vaki'an fi cüz'in min zalike zamani, onlardan mesela efendim birisi diyor bir parçasında, o zamanın bir parçasında vakı olmuş. Aha, ondan sonra vel ahir diğeri de fil ahiri en sonunda minel cüz'i minhu. O, o zamanın mesela bir parçasında vakı olmuştur. Efendim işte zamanı müttesi olduğu için tek bir zaman sayılıyor. Efendim. Ee, ne diyor bak. İzil muradu bil bedeli vel mubdelu vel mubdeli minhu zamanun vahidun muttesihun. Yani.
Evet. Evet. Ve bihaza yettehidu zamanul ihtisami ve zamanut tebşiri. Ve in kânel ihtisamu fi sigari Meryem'e, yani Hazreti Meryem'in küçüklüğünde ihtisam oluyor. Vel beşaret beşaret ise ba'de müddetin medidetin. Ondan sonra beşaret yani müjdeleniyor yani çocuklar yani. Efendim Hazreti Meryem arada fark var. Ama diyor yani demek ki müttesi bir zaman olduğu için, geniş bir zaman olduğu için zamanları bir sayılır. Efendim. Evet. Ee, e, fi zaman müttesi. Efendim. Ya Meryemu innallaha yubeşşiruki bi kelimetin minhu ismuhul Mesihu İsa ibn Meryem'e. Efendim biz tercümesini verdik yani. El Mesihu Mesih ne lakabuhu onun lakabıdır. Ve huve minel alkabil müşerrifeti yani şereflendiren lakaplardır yani. Efendim yani insanı onurlandıran yani efendim lakaplardandır. Efendim ke Sıddık'ı Sıddık gibi yani çok efendim e, sadık olan demek. Ve asluhu onun aslı bil iberiyeti meşiha yani. Mesih demek meşihadır, mübarek manasındadır. Ve iştikakuhuma minel meshi li'ennehu musiha bil bereketi ev bima tahharahu minez zunubi ev mesahal arda ve lem yakum fi mevda'in ev mesahahu Cibril ve minel ayesi ve huvel beyad ve huve beyadun ya'luhu humratun tekellüfün la taile tahtehu işte. Ve iştikakuhuma ikisinin iştikakı yani İsa ile Mesih yani. Efendim, minel meshi mesihten neden? Li'ennehu musiha bil bereketi bereket ile efendim mesih edilmiştir. Efendim Aa, e, burada mesih yani kendisiyle mesela efendim e, birisinin e, hastalıklı birisine efendim birisinin mesih ettiği zaman o efendim iyileşirdi. Bir de mesela e, Mesih'a dersek bina meçhul olarak yani Cebrail aleyhisselam dünyaya gelirken kanadıyla demek ki onu mesih etmiştir. Efendim daha e, şeytandan muhafazası için yani.
Efendim, aha, e, efendim, ev, ev bima ya bir şey ki mesela taharahu mine zunubi yani günahlardan tamamen onu mesela efendim e, şey olmuş yani müsiha minel evzari demek yani. Yani vel asami yani günahlardan efendim mesih edilmiştir. Efendim aha, tamamen günahlar efendim e, ona e, yani herhangi bir günah söz, söz konusu ondan günah bir söz konusu sadır olması söz konusu değil yani. Efendim ondan sonra aha, ev mesahal erla bu sefer. Yani Mesih ya bina meçhul olarak yani mef'ul manasındadır veyahut da fail manasındadır. Efendim yani ev mesahalarda o zaman e, ismi fail manasında yani fa, e, bina fail manasında. Ama mesela şey olursa yani diyelim ki ev bima ki taharahu mine zunubi feyekunul mesihu fail bimanel mef'ul yani mef'ul manasına. Liennehu musiha bil bereketi ev bima tahara mine zunubi demek ki musiha bil bereket, bereket ile yani mesih edilmiştir. Cebrail aleyhisselam min kanadıyla ev bima taharahu mine zunubi günahlardan o zaman mesih mef'ul manasındadır. Ev mesahalarla o zaman fesih mesih faildir bimanel failidir yani. Fail manasında olur yani. O mesih etmiştir, gezmiştir efendim, do, dolaşmıştır efendim. Aa, e, efendim yeryüzünde yani. وَلَمْ يَقُمْ فِي مَوْدَعٍ bir yerde ikamet etmemiştir efendim. Aha, e, وَلَمْ وَلَمْ يَقُمْ وَلَمْ يُقِمْ yani bir yerde ikame etmemiştir. Öyle okuyalım. Evet. Aa, efendim, e, fi mevda'in bir yerde. Ev mesaha Cibril efendim veya Cibril onu mesih etmiştir. Burada tabi aa, efendim, e, orada da mesiha bil bereketli veya Cebrail aleyhisselam onu mesih etmiştir. Yani dünyaya gelirken yani şeytandan muhafaza etmek için demek ki. Aa, evet. E, orada da mesiha bil bereketi ev bima tahara minez zunubi feyekunul mesihu fa'il. Demek ki e, mesih failen bimanel mef'uli yani. Orada da mesiha mesih edilmiş bil bereketi. Bereket ile mesih edilmiş. Evet. Aha, e, Ve, ve minel ayesi ve huve beyadun, İsa ve ayeslen ki beyadın bir beyazlıktır. Ya'luhu üstüne çıkıyor humratun bir kırmızılık. Yani o zaman pembemsi, pembesi, pembe, pembemsi oluyor bir şey. Yani efendim pembe gibi yani bir efendim e, renk mi çıkıyor tabii efendim. Yani onun efendim üstüne bir kırmızılık yani demek ki e, o beyazlığın üstüne bir kırmızılık oluyor. E demek ki yani pembemsi bir şey oluyor yani. Evet. Aha, e, evet. E, pembe tenli yani demek. Manasına ayestan yani demek ki geliyor. Ayes yani. Pembe tenli demek. Yani bu da diyor tekellüfün la taile tahtehu. Yani böyle iştikakı bunlardandır yani. İsa ile Mesih bunlardan müştak olmuştur. La taile bir fayda yoktur tahtahu yani. Yani demek ki faydasızdır. Bir tekellüftür, bir zorlamadır. Yani çünkü acemi efendim yani Arap olmayan şeyler efendim e, Arapça e, şeylerinden olmaz diyor yani. Şak olunmaz yani. Yani onun için diyor efendim bir tekellüftür la taile tahtahu yani. Onun altında efendim bir e, fayda yoktur. Yani bakın ne diyor? İz iştikakul esmail acemiye minel elfazil arabiye la mana lehu yani. Yani mesela acemi mesela isimler Arabi lafzlardan iştikak söz konusu olmaz. Onun için bir manası yok yani. Efendim ve İbn Meryem efendim ve İbn Meryem lemma kana sıfeten temeyyizu temyizel esmai nuzimet fi silkiha. Yani İbn Meryem halbuki sıfat oluyor. Halil mesela lakap da isim, ismin efendim aksamından zaten. Zaten siz mesela bizzat yani okudunuz, hatta Şermuğni'nin başında mesela e, okudunuz dedin mesela ve huve ala salaseti aksamin, yani alem üç kısım üzeredir. İsmin ve lakabın ve künyetun demiştin yani, demiştiniz yani. Okumuştunuz yani. Zaten lakap da isim sayılır.
Aha efendim e, e, ancak yani İbn-i Meryem isim değildir, sıfattır. E, sıfattır ama adeta isimler gibi onu ayırıyor diğerlerden yani. Onun için nuzimet efendim fi sirkiha yani. O, o isimlerin yani içinde nazım edilmiştir. Efendim e, e, onlara eklenmiştir yani. Evet, ve la yunafi taaddudul haberi ifradel mübtede yani. Mübtedanın tek oluşu haberlerin de üç tane olması bu münafi değil yani. Efendim yani e, herhangi bir e, çelişme söz konusu su değil yani ya. Aha, evet, evet. Yani sanki her üçü tek bir isim olarak yani. Efendim yani Meryem oğlu da onu onu isim gibi ayıran yani bir sıfat olduğu için o da yani onlara eklenmiştir, onların içine girmiştir. Aa, haberin çok olması mübtedanın efendim e, yani tek olmasına zarar vermez demektir. Münafi değildir yani. Yani onu e, e, ona zıt olmaz demek ki. Demek ki ona zarar vermez yani. Bir tane, bunlar da bir tane sayılır yani. Efendim. Aha, çünkü feinnehu ismu cinsin diyor zaten. Bu ismu cinstir. E, ismu cins mesela e, çokluğa da delalet eder yani. Azlığa da delalet eder. Eder. Feinnehu ismu cins efendim. Onun için yani demek ki yani bu efendim Hazreti İsa Aleyhisselam bu üç şeyle ancak diğerlerden tamamen temyiz edilir. Yani ayrılır yani. Neden? Çünkü mesela e, Mesih dediğin zaman belki mesela mübarek başka birisi de vardır. E, mesela efendim e, ondan sonra ne efendim İsa dediğin zaman başkasıyla mesela bir isim isimli olabilir. Ama İbn-i Meryem dedikten sonra bak her üçüyle ancak tamamen yani diğer şeylerden e, masivadan diğer mesela ondan ondan dışındaki olan şeylerden tamamen ayrılmış oluyor bu üç şeyle. Demek ki üç şey tek bir isim mesela mesabesinde oluyor.